Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir müteahhite iş yaptırıyoruz. İş teslimi için de gün koyuyoruz. Mesela on ay içerisinde bitecek diyoruz. Veya elbise siparişi yapıyoruz terzide, aynı şey. Yani bir bina yaptırmakla bir elbise diktirmek aynı şey. Gün koyuyoruz, şu gün bitecek işimiz diyoruz. O gün iş bitmezse geciken her gün için veya ay için şu kadar tazminat alırız şeklinde bir kayıt koysak bu caiz midir? Muasır ulemamız büyük bölümüyle bu caizdir diyorlar. Ancak ortada bir doğal afet olur. Yani gerçekten işin bitmesi mümkün değil. Kamusal bilinen bir büyük afet olur. Benzeri şeylerde müsamaha göstermek gerekir. Bu madde uygulanmaz. Veya söz konusu madde işin kapasitesinden daha büyük bir ceza getirmemeli. Mesela bir milyon liralık bir işe üç gün gecikirse iki milyon lira tazminat gibi uçuk bir madde söz konusu değilse, müteahhitin gecikmesine karşılık cezai bir madde konabilir demiştir çağdaş alimlerimizin büyük bölümü. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.